Yeterince iyi değil. <gasps> Sana sürüngenliğin sonu nasıl olur? Anladın işte, öyle değil mi? <laughs>
Sonunda Leslie ile anlaşmanıza çok sevindim doğrusu.
Evet, bir an için tamamen aklını kaçırdığını sandım.
<laughs> O nerede bu arada?
Canını sıkan bir şeyle
uğraşıyordu.
Başardım.
Penny, ondan uzak dur, aklını kaçırmış.
Nasıl kaçtın sen? Seni bankaya yapıştırdım.
Banka saksımı yapıştırdın.
Oh Leslie, sen iyi misin?
Ondan uzak dur. Beni seviyor, seni sevmiyor, beni seviyor, seni sevmiyor.
Sakin ol dostum. Bir şeyler yapmalıyız. Artık onu tanımıyorum bile.
Ben ne yapılacağını biliyorum. Biber çemberini bozmayın. Bu onun tek koruması.
Neden?
Kıskançlık. Bedenini ele geçirmiş ve çıkarılması gerekiyor. Gumball, oradaysan bize bir işaret ver.
Ben ters yazmak çok roz. Evet, bu kesinlikle Gumball.
Güzel, çok geç değilmiş. Şimdi kıskançlığının kökünü sunmalıyız. Leslie, bir adım öne çık.
Yeterince yakınım bence. Siz bir adım geri gitseniz.
Şapşal pembe yapraklı şişko sarı suratlı.
Oh, neden bu kadar kötü?
Hadi ama yüzü o kadar şişko değil.
Sadece çelimsiz vücuduna göre çok oransız.
Evet ve yuvarlak diye şişman görünüyor. Sarı da çok vurguluyor.
Biraz şişkoysa bile o kadar da değil.
Sadece çok çok tombul.
Şişko suratlı insanların da duyguları vardır Gumball.
Bunu bitirebilir miyiz artık? Carrie, sonraki adım ne?
Herkes bana katılsın. Kıskançlık kalksın. Kıskançlık kalksın. Kıskançlık kalksın.
Kıskançlık kalksın. Kıskançlık kalksın. Kıskançlık kalksın.
O da ne?
Kıskançlık en saf halinde.
Gumball, sen iyi misin?
Hayır, hayır yapma.
<laughs> Neden benden çok çizgi romanın var? Bu beni kızdırıyor. Odama televizyonu istiyorum, tamam mı? Senin yatağın çok sağlam. Benimki o kadar iyi değil. Hep kısma düğmesi istemişimdir.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum da ne demek.
Bunları internette okumuştum. İşe yarayacağını düşünmemiştim ha.
Kaç çift ayakkabı lazım. Senin ayakların bile yok.
Hey, buradayım seni yeşil ucube.
Leslie.
Üzerinde adın yazan bir elektrikli süpürgem var.
Oo, kapat şunu, kapat!
İğrenç.
Keşke benim de seninki gibi odam olsaydı. Keşke senin gibi kendi vücudum olsaydı. Ben aslında hayatımdan memnunum. Ve sen bana ihanet ettin. Benim olmazsan kimsenin olamazsın.
Aa!
Ne yapıyor öyle?
Patlayacağım. Gumball, kıskançlığı bırakmak zorundasın.
Yapamam. Penny Leslie'yle çıktığı sürece olmaz.
Penny, Leslie'den ayrılmak zorundasın.
Neden bahsediyorsunuz? Biz çıkmıyoruz ki, biz kuzeniz.
Bir dakika. Az önce kuzeniz mi dedin?
Herhalde herkes biliyor.
Ben bilmiyordum herhalde.
Hakkımda bilmediğin çok şey var Gumball.
Oo.
Aa!
Keşke daha önce söyleseydin.
Evet, bence de.
Üzgünüm dostum, bilmiyordum.
Pekala, sana iyi bir ders olmuştur. Kıskançlık çirkin bir şeydir Gumball.
Evet, anladım.
<laughs> Önemli değil, başardın dostum.
<laughs>
Çek ellerini onun üstünden, seni ölümsüz endoplazmik saydam paranormal havada uçan pasaklı hayalet ucube seni.
Vay canına.
Vay canına.